Şimdi Ejdercraft'a hoş geldiniz. Ve PlayStation koluna bağlayarak PlayStation kolundayız. Adını unuttum. Kelle kıranla uçuyoruz. Whee! İnşallah alışmışımdır. Ve kelle kıranla oynayış. Dur, ben ne yapıyorum? İnelim. Hemen ifadeyi düzenleyip geliyor. Ee, geldim. Ve nasıl biniyorum? Heh, şöyle. Amacı Amacım bir korkunç kabus bulup hıçkıdı kılıcını yapmaktı. İki demir var mı? Heh. Şimdi bir köy falan bulursak belki çıkar. Bu ejderha adını bilmediğim bir ejderha. Yanlış. Aç. Nerede? Burada. Koy. Şimdi ben de şurada hemen korkunç kabus bulmaya çalışayım. Gronk. Oo, korkunç kabus.
Ve uf, unutmuşum ilk bir cama ihtiyacımız var ve şanslıyım. Yız diyelim. Hemen alayım kumumuzu. Bir de şöyle yap. Ya bu kil. Ben kum istiyorum. Ben kum. Yok, bu da mı kil? Nasıl oluyor? Heh. Nerede? Böyle değil. Arada bir unutuyorum. Bırak. Şu uyuyalım. Yanıyorum. Başka yemeğim yoktu. Domuz yemeyeceğim. Şurada köy var mı? Var. Hemen korkunç kabus. Şöyle. Ee, bu değil. Evet. Heh. Yaklaşayım. Ejderhamı kaybetmeyin. Doğru. Ejderha kolay despawn olabiliyor. Unut. Nerede? Ha, burada. Bak. Bak bir girmesin. Şuraya in. İn.
Ha? He. Ejderha. İki çiçek düşmüş. Domuz yemiyor. Çünkü ben bir Müslümanım. Öyle yapasım geldi. Ee, o yıkık portal. Güzel. Bugün amaç korkunç kabus bulmak. Hepsini çıkart. Ya ben malım ya. İki demir lazımdı. Beş tane ekmek yapılıyor. Aa, orijinal renk. Şimdi galiba korkunç kabus bulamayacağız. Doğru. Ben envanteri düzenliyor. Hemen yıkık portala gideyim. Yok, buydu. E, ateş edemiyorum. Yok, bu değil. Bu da değil. Aşağı tuş ne işe yarıyor? Bakayım. Anlayamadım. Her neyse. Lan yanıyor. Ateş koruması iyidir.
Yemek de buldum. Tohum işime yaramaz. Yarar. Ata elma da yarar. Gömlek iki. Obsidyen kazamam zaten. Bin. Korkunç kabus bulsak bile demirimiz yok. Madene gitmeye <laughs> düşendim. Bırak. Ve farklı sesler. Şimdi demir galiba bulamayacağım. Daha fazla video gelmesi için kanala abone olup evet, buradan beş saniyede bulurum da arka planda yaparım ben ya. Demir kazan ben de arka plan. Video daha çok video için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bye bye.